Çanakkale Emniyet Müdürlüğümüzün iki bin yirmi üç yılı içindeki, e, yapmış olduğu icraatları anlatan basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle, e, daha toplantı başlamadan önce benim arkadaşlarım ve bizler çok kameralara alışkın insanlar değiliz. O yüzden sürçülisanımız olursa lütfen affolsun. E, ben sözlerime başlamadan önce bize bu görevi tevdi ederken toplantıya çağıran ve bize üç tane olmazsa olmaz düsturunu söyleyen Sayın İçişleri Bakanımıza, ki bizden desteklerini esirgemeyen İçişleri Bakan Yardımcımıza, Bakan Yardımcılarımıza, Genel Müdürümüze ve şehrimizin tüm milletvekillerine şükranlarımı arz ediyorum. Bu süreçte yedi yirmi dört yanımızda olan valimiz ve başsavcımızla şükranlarımı arz ediyorum. Bu toplantıyı niçin yaptığımızı ben özellikle arz etmek isterim. Biz buraya gelirken biraz önce sözlerimin başında söyledim. Sayın Bakanımızın bize bir talimatı oldu. Gittiğiniz illerde öncelikle olmazsa olmazınız hukukun üstünlüğü, kişi hak ve özgürlüklerine saygılı fakat tavizsiz ve amansız bir şekilde suç örgütleriyle, suçluyla mücadele edeceksiniz. Sokaklarda ben uyuşturucu satıcısı, bir şehirde çete, organize çete istemiyorum diye net bir talimat verdi. Ama bu talimatı da uygularken mutlaka kişi hak ve hürriyetlerine saygılı olacaksınız ve hukukun üstünlüğünden asla taviz vermeyeceksiniz dedi. Biz de bu talimat doğrultusunda geldiğimiz günden beri arkadaşlarımla, ekibimle birlikte amansız bir çalışma içine girdik. Bugün de siz değerli basın mensupları aracılığıyla halkımıza hesap vermek için buradayız. Biz, e, bir yıl boyunca Çanakkale'de, Çanakkale'ye, Çanakkale'liye ne gibi hizmetler yaptık, e, nelerle mücadele ettik, bunların hesabını vermek için bu toplantının uygun olacağını değerlendirdik. otuz üç Şube Müdürlüğü, üç tane büro, iki polis merkez amirliği ile Çanakkale'ye hizmet ediyoruz. Toplam on bir ilçe ve bin yedi yüz seksen bir polisimizle çok değerli, saygıdeğer Çanakkale halkının yanındayız. Burada hazır sizinle bir araya gelmişken Çanakkale halkına da şükranlarımı borç biliyorum. Neden? Ben Türkiye'de gitmediğim vilayet yok ama Çanakkale halkı kadar duyarlı ve, e, sosyal hak ve hürriyetini bilen ve bunu muhafaza etme adına bizimle işbirliği yapan çok az şehir gördüm. Bu yüzden sizlerin huzurunuzda Çanakkale halkına teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Şimdi, e, Arz ettiğim gibi hesap vereceğiz. Başta ben ve diğer arkadaşlarım olmak üzere. Takdir edersiniz ki tüm birimlerimin icraatlarını burada anlatmaya kalksam hakikaten zaman anlamında ciddi sıkıntı olur. Bakan Bey'in bize talimatı şuydu. Eğer bir şehirde suçlu var, birileri eroin satıyor, içiyorsa, vatandaş bunu biliyor ise polisin bunu bilmemesini ben kabul etmiyorum. Geldiğimiz günden beri bunun mücadelesi içindeyiz. Ama tekrar arz ediyorum, bu mücadeleyi yaparken kesinlikle ve kesinlikle olmazsa olmazımız kişi hak ve hürriyetlerini kısıtlamadan ve hukukun üstünlüğünden taviz vermeden bu mücadeleyi yapmaktı. Ve bununla da e, başarılı olup olmadığımız konusunda da takdir artık halkımızın, onun hesabını vermek için buradayız. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar teşriflerinizden dolayı. Biz bunu burada olduğumuz müddetçe her yıl, yıl başında bir yılın hesabını sizler aracılığıyla halkımıza vereceğiz. E, bu arada e, sizlere de ayrıca ve en son teşekkür etmek istiyorum. Şehire geldiğim günden beri basın mensubu arkadaşlarım hep yanımda oldu. Her olayda benimle sürekli irtibat halinde oldu. Bu hassasiyetiniz için çok çok teşekkür ediyorum ben ve arkadaşlarım adına. Şimdi uygun görürseniz e, şube şube, tabii tüm şubeleri buraya çağıramadım. Çünkü hakikaten çok uzun olacak. Ama ana arterleriyle şubelerimin neler yaptığını bu zaman diliminde, nelerle mücadele ettiğini sizlere arz edelim. Bu arzdan sonra sizlerin sorularınız varsa, ki beni zaten birçok arkadaşım özelden de yedi yirmi dört ulaşabiliyor. Burada sorularınızı alabiliriz. Teşekkür ederim.